Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir ürünle daha karşınızdayız. Bugün size Martı Yayınlarından çıkan bir kutu oyundan bahsetmek istiyorum. İsmi Atık Ayrıştırma Seti. Milli Eğitim Bakanlığı ve Çevre Bakanlığı ile Tema Vakfı arasında imzalanan Sıfır Atık Eğitim Projesi İşbirliği protokolü kapsamında Sıfır Atık Eğitim Programı oluşturuldu. Sıfır Atık Eğitim Projesi ile 3 yılda 280 bin çocuğa doğal varlıkların korunması, doğa dostu tüketim alışkanlıkları ve atık yönetimi konusunda farkındalık kazandırılması hedefleniyor. Okullarda sıfır atık uygulaması ile çocuklara bilinçli tüketim, atık yönetimi ve doğal varlıkların korunması konusunda farkındalık alışkanlığı, öğretmenler ve tema gibi bu işin sorumluluğunu üstlenmiş sivil toplum kuruluşlarıyla kazandırılmaya çalışıyor. İsrafın önlenmesi, elimizdeki kaynakların verimli bir şekilde kullanılması için sıfır atık projesi gerçekten önemli bir yer teşkil etmekte. Gerçekten çok güzel bir proje. Umuyorum bu proje sayesinde ileride bilinçli bir şekilde yetişmiş bir nesil olur. Bu amaçla yapılmış olan bu kutu oyunu da gerçekten benim çok hoşuma gitti. Oyun için bir yaş grubu belirtilmemiş ama her oyunda, her kutu oyunda olduğu gibi ufak parçaları içerdiği için genellikle 3 yaş ve 6 için boğulma riski olduğu için bu oyun tavsiye edilmiyor. Ama çocuğunuzla beraber oynayacaksanız benim açımdan, ben genellikle öyle yapıyorum çünkü yani kızım ufak yaşlardan beri bu tarz şeyleri alıyorum. Tek başına değil, onunla beraber oynayarak. O yüzden ben almayı tercih ediyorum ama tercih tabii ki size kalmış bir şey. Dilerseniz kutunun içine bakalım neler çıkacak. Daha sonra oyun nasıl oynanıyor onunla alakalı bilgilendirmelere geçelim. Kutumuzun içerisinden şöyle çöp kutuları çıkıyor. Ayrıştırma kutuları, evsel atık, cam atık, plastik atık ve kağıt atık. Kapakları da var şu şekilde. Hemen takalım.
Şöyle ince kartondan oluşan atık kartları bulunmakta. Farklı farklı atıklar bulunmakta. Zaten arkasında da hangi atıklar olduğu yazıyor. Karıştırılmaması açısından yazılmış. Evsel atıklar. Şu şekilde plastik atıklar, cam atık ve kağıt atık. Zaten renkleri de aynı yapılmış. Kağıt atıklar mavi. Şu şekilde mavi kutuya atılıyor. Şöyle şuralardan çıkıyor. Hepsini çıkartıyoruz tek tek. Şöyle oyunla alakalı bir kitapçık yer alıyor kutunun içerisinde. En baştaki sayfalarda sıfır atıkla alakalı bilgilendirmeler mevcut. Türler nelerdir? Bu projeden bahsetmiştim size. Projeyle alakalı bilgilendirme yapılıyor. En son sayfada ise oyunla alakalı, nasıl oynanacağıyla alakalı bir sayfa mevcut. Ve şöyle stickerlar bulunuyor. Bunlar da başarı stickerları. Hemen oyundan size kısaca bahsetmek istiyorum. Kutularımızı şöyle diziyoruz. Ben görmeniz açısından şöyle yatay koydum. Daha sonra şu kartlarımızdan buraya sıralıyoruz. 5 tane kart sıralıyoruz böyle buraya. Şu şekilde. Dilerseniz tek başınıza da oynayabilirsiniz. Dilerseniz ailece ya da arkadaşlarınızla beraber de oynayabilirsiniz. Dediğim gibi yaş grubu olarak illaki 3 yaş değil, bence 7'den 77'ye herkesin oynayabileceği bir kutu oyunu bu.
Çünkü gerçekten daha hala plastik atığın, evsel atığın, kağıt atık ve cam atığın ne olduğunu bilmeyen maalesef insanlar var. O yüzden bilinç tabii ki ufak yaşta edinilmesi gereken bir şey ama hiçbir şey için de geç değildir diye düşünüyorum. Bu oyunla beraber bu bilinci kazandırabiliriz çevremizdeki insanlara. Dediğim gibi bir veya birden fazla kişiyle oynanabiliyor. Kartlardaki atık resimleri şu şekilde, resimler üste gelecek şekilde oyuncunun önüne dizilir. Atık kutuları da bu kartların önüne konulur. Oyuncu resimdeki atığın hangi atık kutusuna atılması gerektiğini düşünüyorsa kartı o kutunun içine atıyor. Ve tüm kartlar atık kutularının içine atıldıktan sonra puanlama sistemine geçiliyor. Mesela poşet. Poşet bir plastik atık. Muz, evsel atık, plastik çatal, balon, plastik, reçel kavanozu, cam atık. Bu şekilde oyunumuz bittikten sonra kutu içerisinden oyuncuların kaç tane kartı var, kaç tanesi doğru onlara bakılıyor. Doğru olup olmadığına da dediğim gibi emin olamıyorsanız, mesela cevizin ne atığı olduğunu ya da biberon ne atığıdır diye emin olamazsanız diye de arkalarına hangi atık olduğuyla alakalı isimleri zaten yazılmış. Plastik atık dediğim gibi sarı renkte yapılmış. Evsel atık da siyah. Şu şekilde arkalarına belirtilmiş. Oyun 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. Her yanlış için 1 puan eksiliyor. Oyun bittikten sonra tüm oyuncuların yakasına aldıkları puana göre rozet takılıyor. Rozet dediğimde şu stickerlar. 70-79 puan alırsa hemen göstereyim. Şu şekilde 3 yıldızlı çevreci rozeti alıyor. 80 ile 89 puan almışsa oyuncumuz 4 yıldızlı çevreci rozeti alıyor. 90 ile 100 puan arasında ise 5 yıldızlı çevreci rozeti takılmış oluyor ve böylece çevreci rozetini de taktıktan sonra oyunumuz bitmiş oluyor. Oyundan size kısaca bahsetmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Biz gerçekten çok severek oynuyoruz ve iyi ki almışım diyorum bu oyunu. Gerçekten ufak yaşta bu tarz şeylerin çocuklara kazandırılması ileriki yaşlarında onlar için kolaylık sağlayacak ve bilinçlenmelerini bir nebze de olsun katkı sağlayacak bir oyun gerçekten. Siz de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.